Arkadaşlar merhabalar yeniden. Ben Ayşe Hobi. Bu hafta inşallah sizlerle bu güzel robalardan öreceğiz. Ben şimdi sizlere şöyle bir ön bilgi videosu ekliyor. Malzemelere de sizlere bilgisini verdikten sonra birlikte bu güzel robalardan örmeye start vereceğiz. Bunun için malzeme listesi benim kullanmış olduğum arkadaşlar bu robalarda Himalaya Perlina. Şöyle bilgi vereyim. 100 gram 290 metre bir ip. Renk kodu da şöyle göstereyim. Onun dışında alternatif örmek istedikleriniz olabilir. Gazzal Baby Cotton yine aynı şekilde bu iplere muadil bir iptir. Şöyle içeriğini de göstereyim. %40 akrilik ve %60 koton içeriği. Eğer Gazzal Baby Cotton kullanmak isterseniz 2 adet almanız gerekiyor ki 1-2 yaşa kadar rahatlıkla örebilirsiniz. Ama Gazzal X Large değil, Himalaya Perlina ile 1-2 yaş örmek isterseniz bir tane ip yeterli olacaktır. Ve evet, bir diğer ip ise Alize Cotton Baby Soft arkadaşlar. Şöyle metrajını göstereyim. Yine 100 gram ve 270 metre. Bunun dışındaki yaş sayısı arttıkça tabii ki ip miktarı da artış gösterecektir. Milimetre tığ kullanıyorum arkadaşlar. Ve en önemlisi düğme seçimi. Arkadaşlar ben robalarda genellikle inci düğmeyi daha çok yakıştırıyorum. Ve sizler de tabii ki inci düğmelerden tedarik edebilir. Ya da elinizde olan düğmelerle de daha böyle süslü püslü kızlara özel düğmelerden de kullanabilirsiniz. Evet, biz roba çalışması diyoruz ama siz tabii ki nasıl yorum katmak isterseniz tercih size kalmış. Bu şekilde anlatımla bir roba olabilir. Biraz uzatarak boyunu yelek olarak çevirebilirsiniz. Daha da boy kısmını uzatıp elbise yapabilirsiniz. Ve tabii roba, yelek, elbise ve bolero da tabii ki sizin tercihinize kalmış. İlk yapacağım şey zaten tekniğe odaklanarak tekniği sizlere göstermek. Teknikte yapılması gereken ya da yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken teknikler var. Arttırmalarla alakalı, dikkat etmemiz gereken konuyla alakalı. Çünkü başlangıç ve bitişlerde mutlaka dikkat etmemiz gereken çok önemli püfler var. Evet, sizler malzemelerinizi hazırlarken ben de artık videolarımın çekimlerine başlıyorum. Ve güzel bir süreç için ilk bölümde görüşmek üzere diyorum.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Çünkü bu üçüncü tekrarım. <laughs> Evet, burada 89 adet zincir çektim arkadaşlar. Şimdi yapacağımız kısım robamızı bölüme ayıracağız. Yani bir ön, omuzlar, arka, tekrar diğer omuz ve diğer yan olmak şartıyla. Şimdi burada totalde 15 adet trabzan yapacağız arkadaşlar. Ayırma kısımlarımızda başlayalım. Şimdi iki tane trabzanı, bakın bir, iki tane trabzanı geçiyorum ve üçüncü trabzana batarak totalde 15 adet
Evet, burada ilk zincirleri sayarken hep trabzan dediğim için keserek düzeltme yapıyorum. Zincir sonrası 2 tane zinciri saydıktan sonra üçüncüye batarak sayma işlemini yapıyorum ve toplamda 15 adet trabzan yapıyorum.
trabzan yapacağım. Her zincir üzerlerine. Baştaki zincirimi de sayarak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Evet arkadaşlar, 15 adet baştaki zincirimi de sayarak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 adet trabzan yaptıktan sonra kol arttırmalarımı yapacağım kısım için bakın bir sonraki ilmek içerisinde bir trabzan, 2 zincir ve tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar anlatayım. 15 trabzan, bir sonraki ilmek içerisine bir trabzan, 2 zincir, tekrar bir trabzan yapıyorum. Arttırmalarımızı hep bu şekilde buralardan arttırarak gideceğiz ve aynı şekilde uygulamayı yapacağız. Ve diğer omuza geçiyorum arkadaşlar. Burada da 12 tane trabzan yapacağım. Bir sonraki ilmek içerisine giriyorum. 1, ikili trabzan yapıyorum. Bakın yine 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet arkadaşlar, 12 adet trabzan yaptıktan sonra bir sonraki ilmek içerisine tekrar bir trabzan, 2 zincir ve aynı yere tekrar bir trabzan yaparak buradaki işlemi tekrar etmiş oluyorum. Ve tekrar 30 tane trabzan yapacağım. Bir sonraki ilmek içerisinde ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve evet 30 adet trabzan yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle ayrımlarımız olmaya başladı. Şimdi bu aşamada bakın 30 diğer omuzu da geçeceğim. Yani aynı işlemi aslında tekrar etmiş olacağım. Burada 12 yapmıştık. Burada da 15 yapmıştık. Şimdi 12 yapacağım ama öncelikle tabii ki arttırma yerim olan bir trabzan, 1 2 zincir, aynı yere bir trabzan ve sayıyorum. 12 adet bir sonraki ilmek içerisine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve evet 12 adet yaptım. Ne yapıyorduk? Bir sonraki ilmek içerisine bir trabzan, 1 2 zincir çekerek tekrar aynı yere bir trabzan yapıyorum. Şimdi 15 adet trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Evet, 15 adet trabzanlarımı da yaptıktan sonra şöyle bakıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar Şimdi şöyle baştan alalım arkadaşlar. En azından anlaşılır olsun. Robamızın öncelikle yaka kısmından başlıyoruz. 89 adet zincirle başladık ve iki tane zinciri dahil ederek burada toplamda 15 tane trabzan yaptık. Bir sonraki ilmek içerisine tekrar bir trabzan, iki zincir, bir trabzan olmak şartıyla, yani şu kısımları aslında oluşturmuş oluyorum. Yani arttıracağım kısımlar çünkü buradan olacağı için totalde 1, 2, 3, 4, yani 1, 2, 3, 4 parça ayırmış oluyorum. Tekrar burada 12 trabzan yapıyorum. Yine bir sonraki ilmek içerisine arttırma yapacağım yeri ayarlıyorum. Şu kısım 30. Tekrar köşemi oluşturuyorum. Tekrar 12. Tekrar bir köşemi daha oluşturuyorum ve 15 yaparak bu sırayı tamamlamış oluyorum ve artık robamıza başlamış oluyoruz. Haydi bakalım.